Herkese merhabalar. Bugün Efsane Ligi'nde tazı kullanımı olmadan 50 tane balonlu kraliyet şampiyon yürüyüşlü muhteşem bir saldırıdayız arkadaşlar. Savaş sol taraftan başlıyor. Tomruk gönderimi, 2 tane süper duvar kırıcı, Barbar Kral ve Kraliçe devrede. Buradaki bütün kutucukların temizlenmesi kahramanlar tarafından yapılması isteniyor. Alt tarafa doğru kayan bir Barbar Kral'la birlikte Yetilerin merkezde çok güzel bir verim verdiğini paylaşalım. Kraliçe üst tarafta derken an itibariyle kraliyet şampiyonu savaşa dahil oldu. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Kraliçenin de aksiyon figürü devrede. Kraliyet şampiyonuna da an itibariyle görünmezlik büyüleri atılmaya başlandı. Belediye binası noktasındaki kraliyet şampiyonu belediye binasına gitmiyor. Merkezdeki ağır savunmaları alacağım diyor. Bu noktada atılan güzel görünmezliklerle birlikte merkezdeki bütün ağır savunmaları kraliyet şampiyonu tek başına temizlerken an itibariyle buz tasını da patlattı. Buz tası da patlayınca üst taraftan koruyucuyla birlikte bazı balonlar selamun aleyküm savaşa dahil oldu. Biraz daha balon kullanımı görüyoruz. Kelle avcıları devrede. Yan taraftan balon takviyeleri gelmeye devam ediyor. Şu an yaklaşık 32 tane balon gönderildi ve dış taraftan gönderilmeye devam ediyor. Kraliyet şampiyonu da orduyla bütünleşince koruyucu özelliğini bastı. Belediye etabına 10 tane balon yollayıp hız büyüsü patlattıktan sonra köyde savunma namına hiçbir şey kalmıyor. Dış taraftan gönderilen minyonlarla birlikte Hapşır'ın göndermiş olduğu küçük şeyler bütün temizliği yapıyor ve 10 numara bir 3 yıldız geliyor.